Gelmek istiyorsa kapıyı açsana. Ne yaptın?
Nereye atayım?
Telli turnam bizi
Güzel bir fight dönsün lan. P K D yapalım mı lan?
Çok fight döner ya.
Ne diyorsunuz?
Çıkamayız oradan bence.
Ha, dur. O zaman Erkoz.
varırsa şeker
Gelen var.
Bir takım mı? Bir takım mı?
Hı hı.
Hmm.
Hı.
Onlar sağa doğru düşüyor.
Ee, hangara girerlerse falan önlerini keselim. Tamam, bir kişi e, hangara girdi. İkisi ringe girdi. Bir tanesi de sağa geçti şuraya. Okey miyiz?
Nereye alıyoruz? Bak burayı alıyor mu o zaman?
Ananı avradını sikeyim. Çatıdayım lan ben. Heh, şimdi rahattayım.
Düşmememiz lazım da nasıl olacak o iş?
E bir yakın oynayalım birbirimize.
O ses ne? Anasını fırtınasını.
Ringe denedim bir tane.
Link ne diyor bu duruma?
Bakmadı bir daha.
<coughs>
Harun o adam arkadan çıkıp da soldaki beş katlıya gider.
Linkten çıktı. Linkten çıktı beyler. Sizin solunuzda kalıyor.
Nereye gidiyor?
Ringin solunda. Linkle kiremitli ev arasındaydı.
Ringde var bir daha. Tam köşede şurada bir tane yedi.
Bakayım. Aa, bana açık olacak ama açı yok şu anlık. Ama aa, bir dakika bir dakika şuradan biri oynuyor size. Beyler işaretim.
Nereden?
İşaretime bakın. Açıkta Harun abi.
Bakamıyorum, adam darlıyor beni.
İşaretin nerede oğlum?
Yuvarlağın ortasında. Abi yuvarlağın ortasında. Gereksiz işaretleri kaldırın. Bak kırmızı işaret.
Gördüm.
Tam şurada biri.
Adam koşuyor.
O yaklaşamaz abi.
İki kişi ringde.
Hmm. Sık- sıkmıyorum bilerek de.
Abi çocuk eğim alıyor, atıyor ve ben kafaya yiyorum.
Skobu var onun ya. Harun.
Abi benim açım iyi gibi. Onun için oynamıyorum. Ha, o, ringin orta katı. Benim o iş, yeni işaretim. Orta kat.
Tam eğimi bozuyorum. Görkü veriyor.
Çocuk orta kattı. Eğimde. Ya siktir. Amına kodumunu ya. Nasıl yemez ya? Bak bugün
Hmm.
Ha, terste kalıyorlar.
üçüncü yaşadım. Bugün üç defa yaşadım bu durumu.
Şu koştu zaten.
Bir yedi. Arabayla gidiyorlar.
Nereye gidiyor ya?
M K K alacak.
Niye gitti bunlar şimdi?
Ama.
Arabayı yanlarına çektiler işte. Diğer iki tane.
Gittiler ya, ne çekmesi.
Ha, bende ses yok. Ha, gidiyorlar gördüm.
Neyse.
Niye fightlamadılar diyeceğim de. Korktular tabi. Baktılar Harun bakıcı. Ramço tut.
Lan gitmeseler iyiydi amına.
Şekeri şöyle doyma.
A R flash isteyen var mı? Ha?
Dönüp de şurayı alabilirler ha.
Sonra bende araba var. Arabayı alıyorum. Geliyorum gidelim.
Oo, binbaşı. Evet.
Niye tekrar bize veriyor kum fırtınasını? Zaten bize vermişti.
Nereye gidiyoruz?
Bunlar arabadan mı gidiyor?
Lazım ya sen yine orada. Bunlar kalıyor mu sende?
Alalım.
Ne bileyim loot yapıyorsun hala.
Ne, bazı şeylerim eksik oğlum, onları toparlamaya çalışıyorum. Değil mi?
Laf olsan olacak ölüyor zaten amına.
Bu da doğru.
Aldı turna. Uyuve.
A R flash attım buraya.
Şu arkaya da bir takım atlamıştı.
Şimdi sola al bari. Soldaki evleri al.
O değil de buradan gelmezler mi?
Alanın kapanmasını bekleyin.
Kim vuruyor adam?
Tek seferde basalım.
Bu adam adam gitmedi ki.
Midem.
Bende dört varmış ya.
Burada.
Oy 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 oy.
Nereye sıkıyorsunuz?
Yoldan farklı bir araba mı gidiyor, bizimkiler mi geliyor? Yol açmış. Şimdi agalar yeşile gidelim. Aynen yeşile gidelim. Bas.
Nereden gideceğiz? Şu yola düşüp gidelim mi? Sağ yola.
He he. Let's go.
Kırmızı işaretime düşelim o zaman yere.
Sapan var mı sapan?
Aha. Aha.
Harun abi I love you.
Aynen abi.
Oğlum her yer sıkıyor lan, ne oluyor?
Gördüm. Beyler durun durun durun. Yolun ortasında çocuk. Şurada. Abi şurada. Bakıyor musunuz?
Baktım.
Çok güzel bir geçtim abi.
Hangisi düştü? Hangisi düştü?
Al tekerleri, al tekerleri.
Yeşil işaret temiz değil mi?
Kırmızı işaret. Kırmızı kırmızı. Kırmızı. Kırmızı da adam var. Arabaya mı bindik mi gitti? Önüne geliyorlar şu an. Dur sık abi. Dur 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 dur. Harun abi dur.
Gelin gelin aldım.
Hadi hadi yürü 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 yürü. Harun dağıtıyorlar.
Amına koyayım geldim. Lan siktir ya.
Gençler ben öldüm.
Niye?
Fırtınası içimden geçiyor.
Öyle tek başına gidersen sikerler abi.
Yanındayım. Ezdim hatta seni.
Ya ben şey aldım. Alacağım.
Öldü mü?
Şeyi aldım.
Aldı onu. Şey var.
B S'yi aldım.
Yürü yürü bu arabayı al.
Bu arabanın anasını sikeyim.
Spreye oturamadım ya.
Motoru yok arabanın.
Harbiden sikememişiz ha.
<laughs>
Dörtlü o kadar oluyor kanka.
Sekizde nasıl vurdum ben şaşırdım ama güzel vurdum ipneyi.
Bir araç. Ha, iki, iki araç.
Bizi öldük. Amına koydu araba.
Ben dedim bu arabaya lanetim bulaştı benim bir kere. <laughs>
Bir fişek aldım, bir fişek. Atayım mı?
Şimdi değil.
Lan şurada adam mı bulmuşuz ya?
Yok atma şimdi şey yok. Drop yok.
Ulaş yeni alana girdikten sonra sağ altta yazıyorsa at.
Tamam.
Ama yolda bana iki ayrı takım sıktı ya.
Hmm. Ama yo yo. Ee, bunlar ikiye ayrılmıştı. İkiye ayrılmış. Ee, arkadakiler önce sıktı. Öndekiler sonra sıktı sana.
Çektim yolun ortasında duruyorum gerizekalı.
Hı? Anlamadım ne dediğini bu.
Şu kiliseyi alıyorum da bu kilise de çok kötü ya.
Buranın pozisyonu kötü.
Yolun ortasında. Aslında burada güzelmiş lan.
Kilisenin sağındaki bir tane e, şey var ya, harabe.
At kanka. At at fişeği at. He.
Buraya at atayım mı buradan?
Orayı alırsanız daha iyi bence.
At.
Evlerin ortasından mı atayım?
Şurayı mı diyorsun lan?
At fark etmez ya.
Sağında harabe olacak abi. Gözüküyor.
At.
Şura mı acaba?
Hmm. Orada daha iyi de.
Tepe de güzel de.
O yeşil markın solunda kalıyor.
Harun buz bas buz.
Yoldayken basmamış.
Ağrı uzatma gördünüz mü ya?
Vardı diğer evde. Bakayım burada var.
Bana temiz kask. K N T. Gerçi.
R doksan sekiz vardı birkaç önceki evde. Bir işaret koymuştum. O işaret de burayı çok güzel görüyor lan tepe.
Alanın bir tık dışında ama. Ben gözcü olarak oraya mı çıksam?
Geliyor drop'umuz.
Ee,
Yok ya gitti illa gidecek amına.
Yok yok.
Nereye gidiyorsun?
ben sağa
Ananı avradını sikeyim, buraya adam geldi lan.
Öl abi orada. Öl. Ölmeden gelme amına koyayım.
Koşa koşa gelmeye çalış gelebilirsin. Biri vurdu. Ben değilim yani. Çocuklar şuradaydı. Çok buldun ama.
Yok yok keşke ölseydi amına koyayım.
<laughs>
Ne oldu gözledin mi Harun abi?
Ayıp lan sana.
Onu kim vurdu bizden?
Kimse vurmadı, biz etmedik.
Öldü mü adam?
M K verdi. M K oynayacak var mı?
Ben alırım.
M K mı?
Amına koyayım yarramı.
Başka ne var?
Siktir gidin.
Drop'ta başka ne var?
Başka bir şey yok oğlum.
Vallahi.
Balkondaydı, kapıyı kapattı. O mini sıkması ağzındaydı adamın.
Kimde, kimde hangi silah var? Bu Harun sende ne var?
Kar var bende.
Bende şey var işte, bu ne bu lan, M K on iki.
Beka.
Sende ne var lan?
Var.
Buna koyayım.
Evet, neye karar verdiniz hadi.
O taraf bize gelecek.
Onların arabası var.
Yerimiz iyi abi. Kalalım burada.
Ben M K'dan bahsediyordum ama.
Tam oynayın.
Aşağı doğru yürüdü bak bu tarafa doğru.
Evet sola doğru yürüdü biri.
Araçlar orada.
Buggy. Bize sağla oynayabilirler mi? Açınız var mı?
Ben sağ taraftayım, sıkıntı yok.
iki yüz seksen yönünden. iki yüz seksenden bize oynayabilirler mi?
Yok yok. Ne oluyor oyun?
Vallahi öyle bir fight dönüyor ki biz sadece izliyor gibiyiz.
Ananı avradını. Yılan gibi abi adamlar, hiç kimseye göstermeden, ses etmeden.
Araba. yüz yetmiş yönünden araba. Tamam.
Oha ya. Gencolar bizim yükselmemiz gerekecek. Nasıl edecek?
Nere nere nere?
Aha.
İşaretim. Alsın biri, çekebiliyorsunuz mu? Hızlı. Bir tane vuracaksınız. Heh.
Çektim. Nasıl bir tane ya?
Bir tane vuracaksın işte, yerdeyken bir tane daha vurdum ben çünkü.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
Ramço şu işaretime dikkat et, oradan ses geldi.
Bir baktım açıkta amına koyayım. O şeyler galiba işte yukarıdakiler. Bu da o tarafı kesiyordu ha. Bu benim vurduğum o tarafı kesiyordu.
Araç.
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 Aşağıya oynayalım Ramço.
Z bastı, Z bastı, Z bastı.
Tamam. Yolun sağ mı solu mu?
Tepeye çıkmışlar sanırım şurada.
Oo. A V M attı çocuk.
O düştü.
Ben de düşüyordum.
Oynayıp bombalayabilirsiniz aslında da.
Evet.
Tamam. Tamam. Tutun abi.
Siktir edin ya aman.
Eline sağlık. Sen aşağıya düş, kaldır öyle.
Safe'im.
Düşmeyin ha, görmüyorsun.
Çık çık, çok açık bura, Ulaş. Dön geri.
K N T oynayamıyorum abi ben. Pardon S N T. Bunları başkası bastı.
Aynen.
Hı.
Kileni çaldım ama.
Arada çekin çekebildiğinizi.
Çaldım çaldım ipneyi. Tam şurada.
Düştü.
Güzel, Harun abinin açısı var oraya. Yanıyor Harun abi, çabuk çek.
Çekemiyorum, görüntümden çıktı şerefsiz.
Yandı. Arkayı boşladık.
Aslında yükselmemiz lazımdı da.
Arkaya sola drop atıyor.
Hmm. Arka bakmıyor şu an için.
Kırmızıda adam var. Ulaş.
Kırmızı nere?
Nerede? Kırmızı nere oğlum?
Kırmızı işaret. Yeşil attım.
Düştü.
Ramço çok açıkta kalacaksın.
Öldü.
Aa, onları da bastılar.
Gördüm şurada.
Abi beş kişi kaldı. beş kişi kaldı. Avantaj bizde.
Abi arka bitti mi ki tamamen? Arkamızda var.
Bitmedi işte.
Bak mavi, bak.
Alan.
Buraya mavi işaret atıyorum. Gördünüz mü abi? Sürekli atıyorum. Adam buradaydı.
Tamam gördüm abi.
Aşağı ağaca inmiş diyecektim, düştü.
Abi.
Çıkma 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 çıkma.
Ulaş.
Tamam safe bizde.
<clears throat> Al beni al.
Seri kaldırın abi. Şey kilise siz oynar mı? Ha, North'tan sıkıyor.
Adam tepede ya.
O tepe o tepeye sıktı, öldürdü.
A V M'liyi vurdu.
A V M'li vurdu. A V M'li bizim buradaki hırt.
Aynen.
Çek atıyor piç.
Aferin.
<laughs>
Görüntü yok abi. Ha daha yeni gördüm.
Beni hızlı almanız lazım.
kırk. Abi şey yanında.
Canımız da gidiyor ya.
Tamam.
beş saniyemiz var ha.
Ne sıkıntı yok. yirmi.
Yatalak olmuş, canı hızlı gidiyor.
Vallahi kaskımı aldı puşt.
kırkta nerede bu şu an?
Böcek bak var.
Sol alttan herhalde oyun oynamamız lazım. Başka bir yer denedi bana. Şurası denedi. Biri de motorla hareket halinde.
Biraz safe mi? Değil.
Ben A W P'ye gidiyorum yavaştan.
Tamam.
A W P'nin şeyi bizde hala.
İyi mi değil mi?
Elini sikeyim. Bu senin. Zirvede.
Mavi işaret de var değil mi daha?
Mavi de yok da yeşil var.
Mavidekiler mavidekiler
Mavidekiler motorla gidiyorlar bir yere.
Hala aynı işaretinde mi bu?
bakamadı. Evet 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 tam işaretinde hatta. Adres etsin. Ramço. Yok. Kim var yanında? Bunlar bizim sağımıza oynadı.
Ben, ben varım.
Adamlar motorla geldi. Ne diyorsun?
Siktir git ya.
Orada bir adam daha vardı ki o da onlardan mı acaba? Oynuyor oynuyor İbo.
Nerede?
Hemen şeyde yeşil işarette benim.
Kaçmış oğlum burada, şurada bu adam.
Yakın.
Gördüm.
Kaçmış kaçmış, iki kişiler ama.
Bir dakika önüme bakın abi.
Gördüm.
Kaya.
Arkaya kaçtı. yedi bir.
Görüyor musunuz burayı?
Kaçtı kaçtı. Arkaya kaçtı bu.
Arkaya kaçtı, oraya baktık da. İbo tekrar şuraya bir yere geldi.
Ramço bana gel. Çocuk yanımda.
Bana gelebiliyor musun?
Hemen Ramazan.
Geleceğim kanka sen.
Benim ilk düş. Bir daha var İbo. Helal be.
Smoke açma. Smoke açma. Kardo. Sen onlar...
Harun gitme Harun. Buraya gel Harun.
Abi orada ne yapacağız?
Önünde A V M'li kardeş iki kişi.
Ramşo'yu kaldırsaydık.
Biri daha düştü. Ananı abi.
Tamam tamam.
Şeyin solunda. Hah, çok güzel.
Harun abi.
Geliyorum abi, geliyorum. Bu iş başka türlü olmayacak çünkü. Öldük.
Ya ben anlamıyorum sizi vallahi billahi ya.
Abi nakımız var, fight'ın peşindesiniz. Niye?
Var mı abi?
Abicim kaç kişisin sen?
Kit var mı Harun abi bir tane?
Benim loot'a bak kanka. Ben de falan.
Bıraktım buraya.
Ben bir canımı toplayayım.
Bunlar sahte fight. Sahte fight'ta değil mi ne?
Galiba değil. Kayboldum oradan.
Değilmiş, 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 değilmiş.
Bu arkadaşını kaldıramadı. Aa, yamaçta, yamaçta, yamaçta. Hadi be. Helal aslan. Helal.
Helal be abi.
Hey, dans ediyor bizim olan.
Gel gel buldum.
Da felaket hocam.
Yeni çıktı ya.
Orada Ramço düştüm de üç kişiyle fightladım abi, siz biraz geciktiniz sürece. Yani siz de buradaydınız ama.
Lan kıyakmış harbiden ha.
Ah! Bir takipçi daha gelmişti. Niye geldi? Gelenin ismini göstermiyor lan, niye?
Niye geldi diyor ya. <laughs>
Abi niye geldin abi? Ana sonunda. Abi nak varken ilk önce nakı kaldıralım. Dört kişi avantajlıyız.
İbo çok iyi düşürdü oradan. İki kişiyi düşürdü. Birini yerde bitirdi zaten.
Üçüncü oynuyordu. Üçüncü oynuyordu kanki, ben ne yapayım?
Ha.
Seni kaldırmaya gitsem ben de kek gibi öleceğim.
Oynuyor muydu İbni?
Oynuyordu işte, sıkıntı o.
Bu benim son vurduğum adamdı o üçüncü.
Aynen.
Verdim, haydi ready.
Rozalı. Beyler ben kaçayım.
Oyuncu değişikliği. Binbaşı giriyor.
İyi hasar vermişiz ha.
Hmm.
İyiydi ya.
Ama kill işte, kill çekememişim ben.
Ramço sende kaç hasar var?
dört yüz hasar var. dört yüz kırk.
Kill.
üç kill iki asist var.
Sen.